sabah arkadaşlarım bana bir şey söylediler. Hani malum Baykal'la ilgili bir olay vardı ya ya bunu benim ayarladığımı söylüyorlar. Yine günlük. Ve Kılıçdaroğlu denilen ahlak yoksun adam. Diyor ki açıklama yapsın. Ya neyin açıklamasını yapacak? Bunu anayasayı müzakere ederken bu orada sosyal medyaya düştüğü zaman onu sosyal medyadan kaldıran kim ya? Ben kaldırdım ben. Bugün tweetlerde bu ülkenin başbakanına hakaret edilmesini tavsiye eden sensin. Bizzat zaten bu işi kendin yapıyorsun. Çünkü ahlak yoksunuzsun. Ve cibiliyet noktasında sıkıntısı var. Karakteri bu. Açık net söylüyorum. Böyle montajlarla filan bir yere varamazsınız. Varamazsınız. Ve yarım saat içerisinde kalkıp onu sosyal medyadan kaldıran bir başbakana bu saygısızlığı, bu hakaretini yapamazsın.